Herkese selam. Bugün modern siyasal ideolojilerden olan sosyalizm üzerine konuşacağız. Sizlere sosyalizmi anlatmaya çalışacağım. Sosyalizm nedir? Neyi savunur? Avantajları nelerdir? Dezavantajları nelerdir? Kapitalizm ideolojisiyle farkı var mıdır? Dünya genelinde uygulama örneklerini, hangi ülkelerde uygulandığını ve sosyalizmin gelecekte ne gibi bir rol oynayacağını konuşacağız. Hadi başlayalım. Sosyalizm, toplumun eşitlik ve adalet temelinde örgütlenmesini savunan bir ideolojidir. Bu ideolojiye göre üretim araçları ve kaynaklar toplumun ortak mülkiyetindedir ve herkesin temel ihtiyaçları karşılanmalıdır. Karl Marx ve Engels tarafından ortaya atılan sosyalist ilkeler işçi sınıfının sömürülmesine karşı çıkar ve toplumsal dönüşümü hedefler. Sosyalizm özellikle Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan eşitlik ilkesinin ekonomik olarak da uygulanmasını ister. Yani daha basit bir ifadeyle herkesin ekonomik olarak eşit olması gerektiğini savunur. Patronlar işçilerden ekonomik refah olarak üstün olmaması lazımdır. Kapitalizmin getirdiği gelir eşitsizliği, yoksulluk ve adaletsizliğe karşı çıkar. Devletin, sosyalizmin bireylerin ve toplumun refahını artırmak için uygun bir sistem olduğu savunulur. Bu sebeple sosyalizmi destekleyen birçok siyasi parti ve hareket bulunmaktadır günümüzde. Peki sosyalizmin temel ilkeleri neler? Birincisi, sermaye sahipleriyle işçiler arasındaki eşitsizliği gidermeye amaçlar sosyalizm. Bir diğer ilkesi servet ve refah farklarını da ortadan kaldırmayı amaçlar. Yani zenginin daha az zengin olduğu, fakirin daha az fakir olduğu bir sistemi amaçlıyor. Bir diğer sosyalizmin ilkelerinden birisi üretim araçlarını, yani fabrikalar, tarlalar, madenler gibi üretimde kullanılan araçları toplumun mülkiyetine geçirmeyi amaçlar. Daha basit bir ifadeyle özel mülkiyet yerine kolektif mülkiyetin oluşturmayı amaçlar. Yine sosyalizmin ilkelerinden birisi toplumda sınıf farklılıklarını ortadan kaldırmaktır. Yani zengin, fakir veya orta sınıf olarak sınıflanan toplumun bu sınıfları ortadan kaldırmayı amaçlar. Sınıfsız ve devletsiz bir toplum düzenini sağlamak da başka bir amacıdır sosyalizmin. Dünyadaki ilk sosyalist devrim 1917 yılında Vladimir İliç Lenin liderliğinde Rusya'da gerçekleşirken dünya genelinde birçok ülkede sosyalizm uygulanmış ve farklı dönemlerde etkili olmuştur. Özellikle Sovyetler Birliği, Çin, Küba, Vietnam ve Doğu Avrupa ülkeleri sosyalizmi devlet politikası olarak benimsemiş ve uygulamışlardır. Şimdi sizlere sosyalizmin neden iyi bir ideoloji olduğunu, neden iyi bir fikir olduğundan bahsedeceğim. Yani avantajlarından bahsedeceğim. Sosyalizm toplumsal eşitliği ve adaleti hedefleyen bir ideolojidir. Bu sistemde gelir ve servet dağılımı daha adil bir şekilde gerçekleşir. Örneğin bir ülkedeki zenginlerin geliri fakirlerin gelirinden çok daha fazlaysa sosyalizm bu farkı azaltmaya çalışır. Böylece toplumun her kesimi daha iyi bir yaşam standartına sahip olabilir. Eğitim, sağlık hizmetleri ve diğer temel ihtiyaçlar herkes için erişilebilir bir hale gelir. Yine sosyalizm işçi sınıfının haklarını korur, güvence altına alır. İşçilerin sendika hakları ve iş güvencesi gibi konularda daha fazla koruma altında olması çalışma koşullarının iyileşmesini sağlar. Bu da daha mutlu ve daha verimli iş gücü demektir. Yani asgari ücret alan bir işçiyle 2x asgari ücret alan bir işçinin aynı performansı vermesini bekleyemeyiz. 2x asgari ücret alan bir işçi her zaman daha iyi performans ve daha verimli olacaktır. Yine sosyalizm toplumsal dayanışmayı ve birlikte hareket etmeyi teşvik eder. Bu da toplumun daha dengeli ve istikrarlı bir şekilde gelişmesine olanak sağlar. Dengeli ve istikrarlı gelişme. Bu Türkiye için ciddi anlamda zıt bir kavram. Çünkü biz Türkiye'ye şu an baktığımızda iki tane kutuplaşmış toplum görüyoruz. %50'nin kabul ettiği bir düşünceyi diğer %50 kesinlikle kabul etmiyor, reddediyor. Sosyalizm toplumsal dayanışmayı ve birlikte hareket etmeyi teşvik eder. Bu da toplumun daha dengeli ve istikrarlı bir şekilde gelişmesine olanak sağlar. Sosyalizmin bu avantajları, bu iyi yönleri göz önünde bulundurulduğunda toplumun refahı ve mutluluğu için en etkili bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Gelin biraz da sosyalizmin dezavantajlarından bahsedelim. Sosyalizm bazıları için adil bir toplum modeli olarak gözükse de mutlaka bunun bir dezavantajı var. Avantajları olduğu gibi. Öncelikle sosyalizm merkezi planlama politikası nedeniyle ekonomik özgürlük ve rekabetin azalması söz konusudur. Bu durum girişimciliği ve inovasyonu engelleyebilir. Dolayısıyla ekonomik büyümeyi de sınırlandırır. Ayrıca sosyalizmde devletin ekonomik faaliyetlere müdahalesi daha fazladır. Bu da bürokrasinin artmasına neden olabilir. Bürokratik engeller ve yavaş karar alma süreçleri ekonomik etkinliği azaltabilir ve toplumun genel refahı olumsuz etkilenebilir. Sonuç olarak sosyalizmin dezavantajları da ve riskleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Sosyalizmin farklı akımları da vardır kendi içinde. Mesela Marksist sosyalizm bunlardan en etkili olanıdır. Bu akım sınıf mücadelesini ve işçi sınıfının haklarına vurgu yapar. Yine anarşist sosyalizm vardır, sosyal demokrasi sosyalizmi vardır. Her akımın farklı vurguları ve yöntemleri bulunmaktadır. Ancak hepsinin ortak bir amacı vardır. O da şudur: toplumsal adaletin ve eşitliğin sağlanması. Geçelim sosyalizm ve kapitalizm arasındaki farklara göz atalım bir de. Onlardan biraz bahsedelim. Sosyalizm kapitalizme karşı kurulmuş bir ideolojidir aslında. Tamamen kapitalizmin zıttıdır. Kapitalizm özel mülkiyet ve serbest piyasa ekonomisi üzerine kurulan bir sistemken sosyalizm özel mülkiyeti reddeder, üretim araçlarının kolektif olarak sahip olunduğu ve kararların merkezi olarak alındığı bir sistemdir. Sosyalizmde gelir eşitliği ve toplumun genel refahı ön planda tutulurken kapitalizmde bireysel girişimcilik ve kar odaklılık önemlidir. Sosyalizmde devlet genellikle ekonomik faaliyetlerin kontrolünü elinde tutarken ve temel hizmetleri sağlarken kapitalizm ise serbest piyasa ekonomisi üzerine kuruludur.
ve rekabet ön plandadır. Basit bir örnek vermek gerekirse A kırtasiyesinde satılan bir kalemle B kırtasiyesinde satılan bir kalemin aynı kalemin fiyatı farklı olabilir. X markasının bir kalemi 20 lirayken A kırtasiyesinde aynı markanın kalemi B kırtasiyesinde 50 liraya satılabilir. İşte bu serbest piyasa ekonomisidir, kapitalizmdir. Yine sosyalizm toplumun ihtiyaçlarına göre üretim yapar. Kapitalizm ise talep ve arz dengesi üzerine üretim gerçekleştirir. Şimdi buna da küçük bir örnek vereyim. Sosyalizm der ki kardeşim benim halkımın yıllık 100 ton nohuda ihtiyacı var. O zaman ben her yıl 100 ton nohut üretmeliyim. Kapitalizm ise der ki ben yılda kaç ton nohut satabilirim? Toplum ne kadarını talep ediyor bu nohutun? Bunu ön planda tutar. Her iki sistemin de toplumda yarattığı sonuçlar farklıdır. Dolayısıyla sosyalizm ve kapitalizm arasındaki farkları anlamak toplumsal ve ekonomik tercihlerimizi belirlerken önemlidir. Biraz da sosyalizmin geleceğinden bahsedelim. Sosyalizm toplumsal adalet, eşitlik ve dayanışma temellerine dayanan bir ideoloji olduğunu söylemiştim sizlere. Gelecekte sosyalizmin dünyada daha fazla destek bulacağına ve daha fazla uygulanabilirliğinin artacağına inanıyorum. Çünkü kapitalist sistemde bulunan gelir eşitsizliği ve adaletsizlikler insanların sosyalizme yönelmesine neden olacaktır. Sosyalizmin geleceği sürdürülebilirlik ve çevre koruma alanında da büyük rol oynayacaktır. Burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü ciddi bir çevre krizi veya iklim krizi gündemimizde. Çünkü dünya kapitalist sistemle yönetiliyor ve kapitalist sistemde tüketim odaklı bir yapı var. Ve bu tüketim odaklı yapı çevre felaketlerine yol açıyor ve doğal kaynakların tükenmesine neden oluyor. Sosyalizm ise kaynakların adil bir şekilde paylaşılmasını ve sürdürülebilir bir yaşam tarzını teşvik ediyor bize. Sosyalizmin geleceği daha adil, daha eşit, daha sürdürülebilir bir dünya için umut vaat etmekte. Bu ideolojinin değerleri toplumların daha iyi bir gelecek için sosyalizme yönelmelerini sağlayacaktır. Yine sosyalizmi ben dini açıdan da inceledim. Dini açıdan da örnekler vermek istiyorum. İslamiyet'te sosyalizmle ilişkilendirilen bazı ilkeler vardır. Yani sosyalizmle birebir olan ilkeleri vardır İslamiyet'in. Mesela zenginlik ve yoksulluk arasındaki eşitsizlikleri azaltmaya odaklanır İslamiyet. Aynı şeye sosyalizm de odaklanır. Yine İslamiyet toplumun refahını ve adaletini sağlamaya odaklanır. Aynı konuya sosyalizm de odaklanır. Yine İslamiyet'in 5 şartından birisi zekat vermektir. Ne demek zekat vermek? Zenginlerin yoksullara yardım etmesini teşvik eder İslamiyet. Hatta 5 şartından biri zekat olduğu için de burada emreder. Farzdır, yapmak zorundasındır. Zengin birinin yoksul birine yardım etmesi farzdır. Müslüman olmak isteyen bir zengin bunu yapmak zorundadır. Aynı ilkenin bir benzerini biz aslında sosyalizmde de görüyoruz. Yine İslamiyet'te tüm insanlar Allah'ın önünde eşittir ve kimse başkasından üstün değildir. Sosyalizmin temel ilkelerinden birisi de nedir? Toplumsal eşitlik ilkesidir. Yani İslamiyet ve sosyalizm bazı konularda birbirine ciddi anlamda benzemektedir. Peki siz sosyalizmi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sosyalizmin avantajlarını, dezavantajları hakkında neler düşünüyorsunuz? Ve sosyalizmin, özellikle sosyalizmin gelecekte nasıl bir rol oynayacağını düşünüyorsunuz? Bana düşüncelerinizi Instagram üzerinden DM gönderebilirseniz birlikte yine bu konuyu tartışabiliriz. Bugün sizlerle sosyalizm hakkında konuştuk. Bölüm bitirmeden önce ben sosyalizmi daha basit ifadelerle anlatmak istiyorum. Sosyalizm, zenginlerin daha az zengin, yoksulların ise daha az yoksul olduğu bir sistem istiyor. Eğitim ve sağlık gibi temel ihtiyaçlara herkesin kolayca ulaşabildiği bir dünyayı hayal ediyor. Bu noktada sosyalizm, işçilerin daha iyi koşullarda çalıştığı ve daha fazla haklara sahip olduğu bir dünya düşünüyor. Aynı zamanda insanların birbirine daha fazla yardım ettiği, birlikte hareket ettiği bir toplum istiyor. Sosyalizm herkesin eşit olduğu ve refahın herkes için ön planda tutulduğu bir dünyayı hedefliyor. Umarım sosyalizm hakkında konuştuğum bu bölümü beğenmişsinizdir. Beni Spotify ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Daha güzel yarınlarda ve yepyeni bölümlerde görüşmek üzere.